Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size ve arkadaşlar nasıl bedava paket alınır sizlere onu göstereceğiz arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar nasıl bedava paket alınır? İlk öncelikle ben size istediğiniz bir paket alabilirim. Ee, nasıl mı? İstediğiniz bir şekilde bu paketlerden alırım ama çok fazla hesaba da giremem. Birkaç tane hesaba girebilirim. Yani istediğiniz ama iki yüzün altındaysa alabilirim. Eğer iki yüzün üstündeyse de zorunlu olarak bir pet vermeye e, zorunluluğunuz var arkadaşlar. Yoksa kesinlikle yok. Hani alamam pet vermezseniz de. Mesela şu adminin paketi iki yüzün üstündeyse değerli bir pet karşılığında alırım arkadaşlar. Ama eğer iki yüzün üstünde ve benzeri şekilde değilse de e, bedavadan şakırdak diye hemen alırım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar aslında bu e, bedava paket almanın bir uygulaması var. Ama bu uygulamayı göstermek için birazcık fazla abone olmanız lazım. Hediyeleriniz için gerçekten çok teşekkürler. Abonelerimizin artması lazım arkadaşlar. Yoksa kesinlikle hayatta yani göstermem de arkadaşlar. Ben bunu sizlere açıklamak istedim arkadaşlar. Ee, ben aslında bedava paket yerine Pams da birilerine hediye edebiliyorum. Güvenlerine e, hani güvenmiyorlarsa mesela güvenmiyorlarsa normal bir Pams hediye edebiliyorum. Şunu da söylemek isterim yani. Mağazadan iki yüz T L'nin altında bir şey almamı istiyorsanız alabilirim elbette arkadaşlar. Ama iki yüzün üstündeyse de kesinlikle hani yanımdaki petlerden Fayiska, Luluka Pandası, Pams, e, böyle hani böyle değişik köpekler olur ya, onları verirseniz de kesinlikle daha değerli bir paketler alabilirim arkadaşlar. Evet, P K X D adında bir uygulaması da var. Uygulamayı tanıtayım arkadaşlar. Çeşitli yönleriyle hani ünlü ama sizin de bilemezsiniz belki arkadaşlar. Onu bilmiyor olabilirsiniz. Yani ne bileyim o uygulamanın adını bilmiyorsunuzdur ya da uygulamaya nasıl giriş yapıldığını bilmiyorsunuzdur. Yani çeşitli yönleriyle bedava bir e, hani bedava paketler alabiliyor kendi kendine. Ya da hadi e, uygulamasından Pams ve benzeri şeyler hediye edebiliyor. Veya arkadaşlar hani böyle para verebiliyor uygulama kendisine ama çeşitli görevleri de oluyor. Mesela şu gibi. Hani P K X D dünyasında en e, dolu olan bir yeri söyleyin bana. En dolu olan. Bunun cevabı arkadaşlar parti. E, mesela şöyle diyorlar. P K X D Renklerinin çeşitleri, en fazla renk hangi yerlerde kullanılıyor ve benzeri şeyler söylüyorlar. Ama oyuna girdiğinde soru değişiyor. Oyuna girip de o renklere bakıyorsa soru değişiyor ya da en ünlü yerler, en iyi kreatörler kimse öyle sorular soruyor. Ve o soruları bildiğimizde tanesinden iki yüz T L hediye ediyor arkadaşlar bize. Ve çeşitli oyunları, çeşitli oyunlarla da arkadaşlar bedavadan kazanabiliyorsunuz. Hani çeşitli oyunlara da harcayabiliyorsunuz. Mesela hani şöyle e, pet alma, pet alma operasyonu var. İkincisi olarak paket alma operasyonu var. Para kazanma operasyonu var. Pet alma şeklinde de mesela Pams istiyorsunuz. Pams hangi? Pams efsanevi mi yoksa yaygınlarda mı? Efsanevide. Faiska yaygınlarda mı yoksa yok sıra dışında mı? Ya da yok bilmem sıra dışında, yok yaygınlarda ve benzeri şeyler söylerseniz arkadaşlar puan kazandırır ve hesabınızın hani aslında gerçekten çok iyi bir güvenli. Ee, arkadaşım yapıyor. Aslında ben de yapabiliyorum. Ama işte bu yüzden arkadaşlar çekiliş yapıyorum. Büyük bir pump çekilişleri ve benzeri çekilişler yapıyorum. Normalde hayatta bu şekilde çekilişler falan yapamam. Ama biliyorsunuz ki böyle olduğu sürece de çok fazla pet alıyorum ve çekiliş yapabiliyorum en azından. Öyle bir uygulama olduğu için yani istediğim bir şekilde alabiliyorum veya bir paket alabiliyorum. Ama arkadaşlar yedi yüz T L'yi alma imkanınız çok az. Ben e, bazı soruları yanlış yapıyorum veya yapamıyorum, kaçırıyorum sıramı. O yüzden sorular bana gelmiyor. E, sıramı kaçırdığım için arkadaşlar bedavadan bir para da vermiyor. Ben bu bir tane Pams'ı uygulamadan kazandım. Yani gerçekten P K X D ekibi böyle bir şey kurduğu için ona çok teşekkür ederim. Ama uygulamanın adını söylemiyorum. Çünkü biraz daha fazla bir abone sayısı ve like sayısı olması lazım. Eğer kreatör olabilirsem veya abone sayım aniden artış gösterirse arkadaşlar kesinlikle o uygulamanın adını gösteririm. Ama like sayımız daha fazla olursa, hani bin like olursa falan söylerim kesinlikle o e, uygulamanın adını. Gerçekten bayağı iyi. Ama ben size bunu söyleyeyim, nasıl bedava kazanılır. Videom bu kadardı. Hoşça kalın arkadaşlar. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani eğer olursanız da arkadaşlar like atıp abone olursanız hani bu uygulamayı gerçekten size de gösteririm. Hoşça kalın. Kapatabilirsin.